Bugün size yeni tayin olan İngilizce öğretmenimizi tanıştıracağız. Sevgili hocamız Emilia Hanım.
Sağ ol.
Baba.
Akşama kadar bu kızı sen gezdireceksin ve takır takır İngilizce konuşacaksın.
Vay şaka.
Sen benim hayatımın anlamısın.
Yüzünüz güneş gibi aydınlatıyor beni. Aptal Ayşe.
Bizim çocuk sana mektup yazmış. Sonra da kaybetmiş. Eline geçtim diye merak ediyor.
Est-ce qu'on peut monter sur la tour?
Alo Levent. Ne haber damat? E akşama orada olurum herhalde.
Volkan gelmiş.
Merhaba.
Herkes nasıl?
İyi.
Levent? Levent. Nasılsın?
Dinle, dinle Zeynep.
Evleniyor musun?
Ya ben sana Levent'in evlenmek üzere olduğunu söylemeseydim? Ya Celal bilseydi bu alelacele sebebi? Ha?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? İlk anda hiçbir şey geçmedi aklımdan. Ufak bir acı hissettim sadece. Sonra...
Sonra da bunu yazdım. Okuduğumda çok pişman olacak ama.
Onu seviyor musun? Ben onu seviyorum.
Tülem.
Çok seviyorum onu.
Git kaçır kızı.
Bir gün seni unutup beni sevecektir.
Can dostum seni sevdi, kaybettim. Şimdi sevmiyor, yine kaybediyorum.